Efendim merhabalar. Türkiye'de tek bir gündem maddesi var. Orman yangınları ve devletin, devletin farklı birimlerinin, aktörlerinin bu orman yangınına yönelik yaptığı hamleler, çözüm önerileri ya da kamuoyunu yönetmek için ortaya koyduğu tezler, iddialar. Tüm bunların üstüne küresel eksende bu orman yangınları nerede duruyor? A K P bu orman yangınlarını içeriye anlatırken niçin bu kadar büyük bir panik havası içinde, niçin bu kadar büyük bir telaş içinde, neden somut çözüm önerileri sunamıyor, yangınlar niçin durdurulamıyor ve tüm bunlar kadar önemli farklı bir konu, milleti birleştiren doğal afetlerdir. Tüm dünyada doğal afetler vuku bulduğu zaman milletler bir araya gelir ve çözüm sunarlar. Doğal afet sürecinde bile Türkiye niçin bölünüyor, niçin kutuplaşıyor, niçin eline silah alan insanlar sokakta çözüm aramaya, hatta Kürt kovalamaya, yol kesmeye çalışıyor? Bunun arkasındaki amil sebep ney? Tartışmamız gereken sorunun başı ney? Tüm bunları bu videoda sizlere yorumlamaya çalışacağım. Öncelikle orman yangınlarının çıkışına şöyle bir bakmamız gerekiyor. Hepimiz önce şüphe içine düştük. Aynı anda yirmi yedi farklı noktada yangın çıkarsa bu muhtemelen sabotajdır dedik. Ama gerek NASA'nın yayınladığı veriler, gerek küresel haber bültenlerine baktığım zaman böyle olmadığını gördüm. İtalya cayır cayır yanıyor, Yunanistan cayır cayır yanıyor. Aynı şekilde kurumuş, çok ufak bir tutuşma, hatta bir cam kırığı ile birlikte, bir izmaritle birlikte ormanlar alev alabiliyor. İklim şartları buraya gelmiş durumda. Bu bir küresel sorun ama hiçbir ülkede bu yangınlar üstünden gizli bir terör örgütü, dış güçler, ülkemizi mahvetmeye çalışan, saldıran, her tarafı yakmaya çalışan aktörler propagandası bizatihi devletin elindeki aktörler tarafından ifa edilmiyor, yapılmıyor. Sizin teröriste ihtiyacınız yok. Ormanlarınızı yakmak için o kadar içinizde cahil, nobran, görmemiş insan barındırıyorsunuz ki eski bir popçu Pınar Aylin Twitter'da paylaştı önündeki arabayı. Ortalık cayır cayır yanarken bu plakalı araba biraz önce önümde ormanın içine izmarit attı dedi. Yani yok mu bu tipler içinizde ki bu karaktere sahip bu kadar cahil bir kitle yok mu içinizde ki hemen bir kitleyi suçluyorsunuz, ülkemizi bunlar mahvetmeye çalışıyor, insanlar silahlarla yol kesiyor, Kürtlerin evleri basılıyor, katlediliyor eş zamanlı olarak. Yani bir sükunet, bunu de işte partili cumhurbaşkanı değil de tarafsız bir cumhurbaşkanınız olsa bu tür durumlarda oy kaygısına düşmeyecek.
Ben devletin ve milletin çıkarlarını öncelikli olarak nasıl korurum diyecek. Bir partili cumhurbaşkanınız olduğu için ben bir sonraki seçimden nasıl zaferle çıkarım sorusu tüm soruların üstünde olduğu için hiçbir sorunu çözemiyorsunuz. Hiçbir sorunu toplumsal kutuplaşmayı artırmadan çözüm önerileri sunamıyorsunuz. Şimdi ormanların dumanı tütmeden Cumhurbaşkanı bir kararname yayınladı ve bu bölgelerin on beş gün içinde turizme açılabileceğinin yetkisini bakanlıklara devretti. Zaten biliyorsunuz tüm kupon arazilerin yetkileri kendi ellerinde duruyor. Ekrana yansıyan kareler çok üzücü. Tüm üst üste gelen bu dramatik haberler insanları demoralize ediyor. Silahlarını almış Manavgat'ta yol kesen, Kürt arayan e, çeteler diyeceğim. Bunlar çetedir. Niçin? Silah kullanma, güç kullanma, yargı erkini kullanma devletin elindedir. Ve ancak böyle meşru olabilir. Bunları siz kontrolsüz güçlere, kontrolsüz yapılara devrettiğiniz zaman çeteleşirsiniz ve bir şeyin idmanı yapılıyor. Bakın bu gruplar tolere edilerek, bunlara dokunulmayarak bir şeyin idmanı yapılıyor. Gerektiğinde siz silahlı bir şekilde bizi korumak için sokağa çıktığınızda size kimse dokunmayacak. Yani şöyle düşünün. Muhalif grupların, C H P'lilerin, İYİ Partililerin, H D P'lilerin silahla yol kesip A K P'li aradığını ve herhangi bir sebepten dolayı onları sokakta silahlarla sorguya çekmeye çalıştığını düşünün. Devlet nasıl tepki verirdi? A K P yargısı nasıl tepki verirdi? E siz şimdi halk arasında o tarafsızlığınızı kaybedip sadece bir parti devletiymiş gibi sadece partilileri korur, sadece onları yerli ve milli kabul ederseniz bu milleti bölmüş olursunuz. Tüm bunların üstüne bir de enteresan bir Tarım Bakanı var. Gerçekten çok enteresan bir kişilik. Çıkıyor, insanlarla dalga geçer gibi açıklamalar yapıyor. İşte uçak yok, envanterimizde uçak bulunmuyor. En son çıktı dedi ki bu yangınları söndürme yetkisi bakanlığın değil belediyelerin görevidir. Yani devletin alamadığı uçakları Manavgat Belediyesi mi alacak? Belki üç tane temizlik işçisinin maaşını ödemekten aciz olan küçük ilçe belediyeleri mi alacak? Yani bunlar gerçekten herkesi kara cahil, kendilerine yemin etmiş, biat etmiş bir şekilde oy veren insanlar gibi görüyorlar ya da konuşurken sadece o kitleyi baz alarak, sadece o kitleyi ikna edebilecek şekilde cümleler kullanıyorlar. İnsan aklıyla bu kadar dalga geçen, kendi milletiyle bu kadar dalga geçen ve onları hafife alan bir iktidara daha bu gözler şahit olmadı, bu kulaklar şahit olmadı. İnsanlar bu çaresiz tabloyu görünce Belki de başka bir alternatif göremedikleri için geçen akşam Help Turkey diye uluslararası bir yardım çağrısında bulundular. Yanıyoruz, yanıyoruz. Kendine yazlık saraylar yaptırmaktan, yangın bölgesine bile devşirilen, Ankara'dan getirilen uçaklarla, tırlarla taşınan araçlarla konvoy yapan, konvoy yaparken yolu kesen, canını vermiş evladı su taşırken yangında ölmüş aileye taziye sunmak için onu ayağına çağıran bir cumhurbaşkanı var karşılarında. Belediyeler bu yangını söndürmeli diyen bir bakan var ve insanlar umutlarını kestikleri için bu tablodan Help Turkey, Türkiye'ye yardım edin diye uluslararası kurumları mentionlayan, uluslararası yardım örgütlerini mentionlayan tweetler atmaya başladılar. Bu, bu küresel şey göstermeye başladı. Tepki ve etki göstermeye başladı. İletişim Başkanlığı hemen çıktı, dedi ki işte bunlar devletimizi aciz bir şekilde göstermeye çalışıyorlar. Bu bakın, devleti aciz bir şekilde göstermeye çalışmıyorlar. Hükümeti aciz bir şekilde göstermeye de çalışmıyorlar. Hükümete hamle yapıyorlar çünkü hükümet aciz. Zaten acizsiniz. Bunu göstermeye çalışmak için ekstra bir şey yapmaya gerek yok. Yanıyor ülke ve bahane üretmekten, işte uyduruk terör örgütü isimleri açıklamaktan, bunları toplumu kutuplaştırmaktan, P R yapmaktan başka bildiğiniz bir şey yok. Havuz medyasına yakın isimler P K K ve C H P birlikte bu ormanları yaktı diye tweet attı. Senelerce havuzun en önemli gazetelerinden birinin genel yayın yönetmenliğini yapmış. Bana sorsanız bir ilkokulda duvar gazetesine, duvar gazetesine yönetici yapılmayacak kadar zavallı bir zekaya sahip olan bir adam ama çıktı bunları söyledi. Şimdi siz halkı birbirine düşüreceksiniz. Muhalefeti şeytanlaştıracaksınız. Daha önce adını sanını duymadığımız Ateşin Çocukları diye bir terör örgütü açıklayacaksınız. Hiçbir mobeseye yakalanmamışlar, hiçbir eylemleri bugüne kadar tespit edilmemiş, isimleri hiçbir yerde duyulmamış ve dünya cayır cayır yanarken sizin de ülkenizin bir bölümü yanmaya başladığı halde siz bunu toplumu kutuplaştırmak için, şeytanlaştırmak için, birbirine düşürmek için, kendinizin hiçbir suçunun olmadığını göstermek için kullanacaksınız. İnsanların ne yapmasını bekliyorsunuz? Ve insanlar şunu da bilmiyorlar. İdeolojik saiklerle hangi ülkelerin yardımlarını reddettiniz? Yunanistan açıkladı, bizim de ülkemiz yanıyor ama biz kendi derdimize deva olabilecek kadar uçağımız var. İsterseniz birkaçınızı da size yollayabiliriz.
Dediği halde bu yardımları kabul etmediniz. Bu tür kabul etmediğiniz kaç yardım daha var? Yunanistan'ın satın aldığı, uçak satın aldığı bedellerle uçak kiralayan bir A K P iktidarından hesap sorulacağından korktuğunuz için Yunanistan'la aynı kareye bile gelmek istemiyorsunuz. İnsanlar bunu merak ediyorlar. Başka hangi ülkeler size yardım taahhüdünde, taahhüdünde veya önerisinde bulundu da siz bunu ideolojik saiklerle ya da kendi çıkarlarınızı korumak için reddettiniz? Öncelik sizin çıkarlarınız, sizin P R çalışmanız mı yoksa o yanan ormanlar, orman köylüleri, onların evleri mi? Siz kim oluyorsunuz da komşunun yardım önerisini reddedebiliyorsunuz? Kendi saraylarınız yansa bu önerileri reddeder miydiniz? Kendi kupon arazileriniz yansa bu teklifleri geri çevirir miydiniz? Kendi gemicikleriniz yansa bu yardımlara hayır der miydiniz? Gelinen nokta şudur. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi denilen bu yapıyla birlikte Türkiye'nin kaybettiği her gün gelecekten çalınan yıllara bedeldir. Türkiye müthiş bir iflasa sürüklenmiyor. Türkiye devletin tüm kurumlarını ortadan kaldıran ve her şeyi tek adama bağlayan bu parti devletiyle birlikte millet olma, millet olma yetisini kaybediyor. Evet, en ufak bir e, doğal afette, yangında millet bir araya gelirdi, birbirine sarılırdı, birbirine kenetlenirdi. Artık millet sokağa çıkıp silahla düşman arıyor. Bu iflasın birçok sebebi vardır ama en önemli sebeplerinden biri Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle birlikte inşa edilen tek parti rejimidir. Bakın Habertürk T H K kurumuna bağlandı. Dedi ki efendim bu uçakları niçin yenilemediniz? Niçin yeni satının, yenisini satın almadınız? Bunların bakımını niçin yaptırmadınız? Tarihi bir itirafta bulundu bu kurumun başındaki adam. Dedi ki ben nasıl yaptırabilirim? Ben buranın genel müdürü değilim ki. Ben buranın kayyum başkanıyım. Valiler kayyum başkanıdır. Genel müdürler kayyum başkanıdır. Bakanlar kayyum başkanıdır. Hepsi tek adamın onun adına bu ülkenin farklı kurumlarının yönetebilmesi için atanmış kayyumlardır. Hiçbirinin gerçek bir yetkisi yoktur. Mahkemede kalem kıran hakim bir kayyum başkanıdır. İddianame hazırlayan savcı bir kayyum başkanıdır. İş sıkıştığında, sistem çöktüğünde hepsi çıkıp şöyle diyecek. Bize böyle emrettiler, böyle yaptık. Bu yetkinin tamamı aslında Cumhurbaşkanı'nındı. Biz ona tabiydik. Bizim yetkimiz yoktu. Biz birer kayyum gibi bu devleti yönettik. Rollerimizi birer kayyum gibi oynadık burada.
Bu büyük iflasın sebebi parti devleti ile birlikte inşa edilmiş tek parti, tek adam sistemidir. Bunu görmeniz gerekiyor. Muhalefetin derhal kenetlenerek erken seçim talep etmesi gerekiyor. Türkiye yönetilmiyor. Bakın, Türkiye kötü yönetiliyordu. İçlerinde üç beş tane akıllı adam, dünyayı görmüş adam vardı. Onların da tamamını dışladıktan sonra tek, tek bir yetiyle, tek bir özellikle saraya kusursuz ve tartışmasız biat eden insanlarla kurulmuş bir parti, bir meclis grubu, bir kabineyle birlikte gidebileceğiniz yerin limitlerine geldiniz. Bundan sonra gidebileceğiniz hiçbir yer kalmadı. Şimdi şu tabloya bir bakın. Üç tane uçağı uçurup yangınları söndüremeyen, bu kadar gün geçmiş yeni uçaklar bulamayan bir iktidarla birlikte nükleer enerji santralleri kurduğunuzu düşünün. Bu soruyu Twitter'da okudum. Sizlere bunu haftanın sorusu olarak sormak istiyorum. Bu soru bir alıntı. Bu ülkenin bu iktidarla birlikte nükleer enerjiye geçtiğini bir düşünün. Nasıl bir tablo görüyorsunuz? Üç tane uçağa bakımını yapıp uçuramayan A K P'nin Kanal İstanbul'la birlikte İstanbul'u ikiye yardığını ve o İstanbul'da beklenen depremin geldiğini düşünün. Tekrar köprüler üstünden İstanbul'un üçüncü yakasına e, malzeme taşıyacağınızı ve o acizliği, o tabloyu bir kafanızda tasavvur edin. Nasıl bir tablo görüyorsunuz? Yorum köşesinde hep birlikte isterseniz bu yorumdan sonra, bu videodan sonra onları tartışalım. Bu videoda size orman yangınlarına karşı parti devletinin nasıl reaksiyon verdiğini, medyasının, medyadaki aktörlerinin toplumu nasıl kutuplaştırdığını, geçmişte bu tür felaketlerle birbirine kenetlenen ve millet olmaya çalışan Türkiye toplumunun bu felaket karşısında nasıl paramparça olduğunu ve partili bir cumhurbaşkanının bu parçaları niçin bir araya getiremediğini ve getiremeyeceğini yorumlamaya çalıştım. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.